Herkese selam öncelikle. Ne haber? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Ben gayet iyi sayılabilirim. Sadece üniversiteme hala gidebilmişim. Bir tık burukluk var içimde ama onun dışında bir sorun yok şükür. Umarım siz de dersinize başlayabilmişsinizdir. Çünkü Eylül ayının artık son periyotlarına doğru geldik. Başlamamız gerekiyor. Hatta başlamaktan biraz daha ötesi olması gerekiyor aslında ama ilk aylardayız. Hatalar burada hızlıca kapatılabilir. Bugün bir videonun başında öncelikle T Y T netin nasıl artırılabileceği, T Y T neti artırılırken, artırılmaya çalışırken nereye odaklanmamız gerektiği hakkında bahsedeceğim. Sonra net bantlarını tek tek işleyeceğim. Bahsettiğim net bantlarının her birinden ben de geçtim. Bu yolları nasıl aşacağını gayet iyi biliyorum gerçekten. Bu yüzden önce genel kısmı dinleyin çünkü hangi bantta olursanız olun bunlar önemli. Ondan sonra da ilgili net aralığına gidebilirsiniz. Videoya geçmeden önce iki tane ufak şey söyleyeceğim. Birincisi kanala abone olup videoyu beğenmeniz. Kanala abone olma oranları bayağı düşük. Yani eğer kanala abone olursanız emin olun bu sizin de işinize yarar. Çünkü bir kanala abone olduğunuzda, bir, konu, bir videoyu beğendiğinizde YouTube algoritması şöyle çalışıyor. Bu kullanıcı eğitim içeriğini beğendi. Eğitim kanalına abone oldu. Tamam, o zaman bu kullanıcı eğitimle ilgileniyor. Biz buna eğitim videoları çıkaralım ana sayfasına diyor. Bu yüzden eğer Y K S ile ilgiliyseniz ya da herhangi bir şekilde eğitimle ilgiliyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz sizin de işinize gelir. Beni de mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Çünkü bu işin çok büyük bir kısmı motivasyon. Abone olmanız ve videoyu beğenmeniz de beni hayli motive ediyor. İkincisi ise koçluk hakkında. Koçluk için bana mail atarken lütfen akademik açıdan kendinizi biraz tanıtın. Çünkü benim çalışmak istediğim öğrenci profili belli. Kendine güvenen, iradeli insanlarla çalışmak istiyorum. Bu yüzden her maile dönüş yapmak istemiyorum. Sadece iyi anlaşabileceğimiz öğrencilerle görüşmek istiyorum. Şu ana kadarki bütün öğrencilerimi de öyle seçtim gerçekten. Lütfen bana mail atarken eğer koçlukla ilgileniyorsanız önce bir kendinizi biraz tanıtın akademik açıdan. Ben de buna göre size dönüş yaparım. Geçelim genel olarak T Y T'nin nasıl artırılması gerektiğini, nasıl artırılabileceğine. Öncelikle T Y T'nin bir pratik sınavı olduğunu söylemeye sanırım gerek yok. Bu sınavın çok büyük bir kısmı psikolojik ve pratikten geçiyor. Evet, akademik kısmı da var. Tabii ki de konuları biliyor olmanız gerekiyor. Ama konuları çoğu kişi biliyor T Y T sınavına girerken. Yani en az elli bin kişi biliyor. Sizi bu elli binden ayıracak şey ise pratik. Bu yüzden deneme çözmekten korkmayın. Netiniz kaç olursa olsun deneme çözmekten kaçınmayın. Yani sadece çok düşük atıyorum otuzun altında yapmıyorsanız deneme çözmekten kaçınmayın. Zaten net net bantlara geldiğimizde haftada kaç deneme çözmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Bunun yanında sadece genel deneme değil, branş denemeler de çok önemli. Diyelim bir genel deneme çözüyorsunuz. Kısaca şöyle bir değerlendirin. Türkçe, matematik, fen, sosyal. Bu kırk soruluk üç banttan en düşük hangisindesiniz? Atıyorum en düşük matematiktesiniz. O zaman matematik branş denemesini haftada üç defa, iki defa, bir, en az bir defa atmalısınız. Bu size şöyle bir çözüm sunar. Önce genel deneme çözersiniz. Genel sorunu bulursunuz. Ondan sonra o sorunun üstüne odaklanırsınız. Yani siz diyelim genel deneme çözüyorsunuz. Çok güzel. Haftada iki tane, bir tane. Netleriniz benzer geliyor. Ama siz bu netlerin üstüne düşmüyorsunuz. Netlerin neyden kaybettiğini aramıyorsunuz. Sadece deneme sonuçlarına bakıp işte cevapları izleyip öyle geçiyorsunuz. Bu emin olun pek bir işe yaramaz. E tabii çözmekten daha iyi. Ama basit bir çözüm yolu varken, yani en düşük olduğunuz derse odaklanmak varken bunun branş denemesini çözmek varken denemeyi bir kere kontrol edip sonra kenara bırakmak oldukça saçma. Benim önceki videolarımı izlediyseniz benim verim takıntımı biliyorsunuzdur. Yani ben on ikideyken hiç verimli çalışmamıştım. Bu yüzden mezunken de bu sene çok verimli bir şekilde çalışacağım demiştim. Bu yüzden ben bir denemeden alabileceğim maksimum, bir soru bankasından alabileceğim maksimum verimi alıyordum. Ben bu konuda gerçekten kendime güveniyorum. Beni dinlerseniz eminim siz de bu verimi alırsınız. Öncelikle ben bahsetmeyi unuttum ama eğer beni tanımıyorsanız çok geç oldu gerçi, videonun ortalarına geldik ama ben son dönem açık liseye geçmiş, iki bin yirmi sınavındaysa sayısaldan altmış dört bin yapmış birisiyim. Bu sıralama yaptıktan sonra mezuna kaldım ve iki bin yirmi bir sınavında yine sayısaldan bin dört yüz elli ikinci oldum. Sıralamamdaki bu uçurumu sağlayan şey de tamamen verimli çalışmaktı. Size şunu söyleyeyim, yani şu an sizin çözeceğiniz, ileride çözeceğiniz, şu an çözdüğünüz kaynakları birçok insan çözecek. üç dört beş T Y T matematiği, üç D T Y T matematiği, ne bileyim üç dört beşin fen kaynaklarını, denemelerini çoğu kişi çözecek. Ama sizi bunlardan ayıran bir şey olması lazım. Bu da kaynakları verimli kullanmak. Yani elinize bir deneme aldığınızda, atıyorum Bilgi Sarmal'ın matematik denemesini aldınız. Kendinize şunu söyleyin. Bu deneme en az otuz bin insanın, elli bin insanın elinden geçti. Benim bu insanlardan ne farkım var? Diyelim siz denemeyi çözdünüz, on tane yanlışınız çıktı. on soruya baktınız, ondan sonra geçtiniz. Emin olun o on soru sizin üç ay sonra karşınıza çıksa yapamazsınız eğer böyle yaparsanız. Bu yüzden bir kaynağı alıp çözdüğünüzde o kaynaktan maksimum verimi elde etmeye bakın. T Y T'de eğer konuları tam olarak bitirmediyseniz veya mezunsunuz, hatırlamadığınız bir şeyler var. Hatırlamadığınız bir şeyler olduğunu hissediyorsunuz. Hızlıca bir tekrar yapmanız gerekirse ben şöyle yapmıştım. Ben mezuna kaldığımda T Y T fenimin özellikle çok eksik olduğunu düşünmüyordum ama illa ki benim şeyler vardır diyordum. Bu yüzden üç dört beşin fizik, kimya, biyolojisini almıştım ve bir ay içinde ya da bir buçuk ay içinde hızlıca taramıştım. Yani oradaki her soruyu çözmemiştim. Mesela kimyadaki ya da fizikteki sözel basit konuları çözmemiştim. Atıyorum fizik bilimine giriş testini hiç çözmedim ben hayatımda. üç dört beş şöyle sayfalarını geziyordum. Bakıyordum hangisi uygunsa, hangisini böyle kafama takılan bir şey varsa tam olarak anlayamıyorsam o testleri çözüyordum. Yani tamamen o kitapları bitirmedim. Duruma saplantılı kalmayın. Bir kitabı aldığınız zaman bitirmek zorunda değilsiniz. Paranız boşa gitmez. Sizin önemli olan zamanınız. Bu yüzden eğer ihtiyacınız olmadığınız bir konu varsa o konuyu geçin, testini çözmeyin. Ama mesela bunu optik için demiyorum, elektrik için demiyorum. Yani bunu söyleyecek çok baba yiğit de yoktur zaten. Optik ve elektrik için, kaldırma kuvveti için, basınç için bunlardan test çözmek zorundasınız. Ama mesela kimyanın kolay konularında, kimya bilimine girişte ya da diğer böyle basit sözel derslerde test çözmeniz gerek yok. Bu size hız kazandırır. İhtiyacınız olmayan bir şeyi sene boyunca hiç zaman çözmeyin. T Y T'yi yakın bir zamanda bitirecek olabilirsiniz ya da T Y T yeni başlamış, böyle iki ay içinde bitirme, üç ay içinde plan, bitirme planları kurmuş olabilirsiniz. Ama T Y T hiçbir zaman bitmeyen bir şey aslında bildiğiniz gibi. Sürekli deneme çözmek gerekiyor. Buna daha ileride değineceğim. Ama aklınızda olsun, T Y T denemeleri için hiçbir zaman bitmeyecek. Haziran ayının artık kaçıncı olacaksa sınavınız bilmiyorum, şu an açıklanmadı. O güne kadar T Y T denemeleriyle uğraşacaksınız. T Y T denemelerini sevin. Çünkü cidden bir süre sonra zevkli olmaya başlıyor. Stratejiler kurun. Her seferinde sıranızı değiştirin. Biraz da şu sıra olayını de- değinelim. Ben hangi sırayla çözüyordum? Ben birçok metot denedim. on ikideyken matematiği sona bırakıyorum çünkü benim sürem yetmiyordu. Diyordum ki matematikten iki dakikada, bir buçuk dakikada alacağım neti sosyalden otuz saniyede alırım belki de. O yüzden ön-, en son matematiği bırakayım. Daha önce bedava netleri toplayayım diye düşünüyordum.
Bu çok fazla derece yapan öğrencinin psikolojisi değil. Yani derece yapan bir öğrencinin motivasyonu tam olarak böyle olmamalı. Yani tabii ki böyle çözen vardır illaki ama bir süre sonra benim sürem yetmeye başlamıştı. Yani mezun seneme de bu sıralamayla devam etmiştim. Bir süre sonra benim sürem yetmeye başlamıştı. Ve matematiği son bıraktığım için matematik netlerim bir türlü yükselmiyordu. Çünkü çok yorgun bir şekilde çözüyordum. Sonuçta Türkçe, sosyal, fen çözmüş oluyordum. Ondan sonra matematiğe geçmiş oluyordum ve çok yorgundum gerçekten. Normalde bir dakikada yapabileceğim soruyu bir buçuk dakikada belki de yapamıyordum. Bu yüzden bundan sonra matematiği ikinciye çektim. Türkçe, matematik, fen, sosyal yapmaya başladım. Sonra bunun da benim için yorucu olduğunu fark ettim. Ve en sonunda şöyle bir sistem buldum. Türkçeyi otuza kadar çözüyordum. otuzdan sonra sosyalden coğrafya ve tarihi çözüyordum. Sonra matematiği tamamlayıp tekrar sosyal, en son feni yapıyordum. Hatta bazen matematiği de yarıda bakıp çok zorlandıysam matematiği de yarıda bakıp fiziği, kimya çözüyordum. Ya da mesela fiziği çözmezdim genelde. Kimya, biyolojiyi çözüyordum. Fizikten de böyle basit sorular, işte fizik bilimine girişin ilk soru falan oluyor ya. Onları hallediyordum. Yani normalde insanlar bir testte, matematik testinde ya da fen testinde, Türkçe testinde turlama taktiği yaparken ben T Y T'nin tamamını turlama taktiği yapıyordum. Türkçe otuzuncu soruya kadar geliyordum. Sonrasında böyle sayfaları çevirip kolay soru varsa, kısa paragraf varsa onları avlıyordum. Ondan sonra sosyalden, tarihten ve coğrafyadan bildiğim şeyleri hallediyordum. Ya da dinden böyle basit sorular varsa onları hallediyordum. Felsefeye çok bulaşmıyordum. Felsefe uzun paragraflar içerdiği için. Ondan sonra matematikten genelde geometriye kadar geliyordum. Ya da bazen iyi gidiyorsam hepsini bitiriyordum. Ama soruları atlayarak devam ediyordum. Boşlama oluyordu illa. Sonra zorlandığım bir yerde, takıldığım bir yerde fiziğin böyle ilk sorularını, kimyanın çoğunu, yine biyolojinin çoğunu hallediyordum. Sonra matematiğin zor sorularına, Türkçe'de bıraktığım sorulara falan dönüyordum. Benim genel olarak mentalitem şuydu. Bu sınav kolay sorular üstünden dönüyor. Bu sınavda maksimum üç beş tane zor soru vardır. Hadi on tane zor soru olsun. Geri kalan tüm sorular kolay, orta düzeydeydi. Ben o tüm soruları yapayım, ondan sonra geri kalan on soruya dönerim diye düşünüyordum. Sizin de düşünceniz bu olmalı. Çünkü zor soruda iki puan, kolay soruda bir puan verecek diye bir şey yok. Gelelim şimdi biraz net net konuşmaya. Diyelim ellinin altına net yapıyorsunuz. Şu an ne yapmalısınız? Eylül ayında ne yapmalısınız ki ellinin üstüne çıkın ve çok daha yüksekte hedefleyin. Öncelikle ellinin altına yapıyorsanız tabii ki de konu eksiğiniz var. Öncelikle konu eksiklerinizi bir yandan kapatmanız lazım. Deneme sayısı olarak da haftada biri tavsiye ederim. Kendinize acımayın. Bu dönemler olabildiğince verimli ve çok çalışmayın. Hızlı gitmeye bakın. Konuyu çalışırken aklınızda şu olsun. Ben bu konuya bir daha dönmeyeceğim. Bu benim son tekrarım. Son kez okuyacağım bu konuyu ve bitecek. Bir daha hiç dönmeyeceğim diye düşünün. Konuları olabildiğince iyi ezberleyin ama çok da mükemmeliyetçi olmayın. Bu ince bir denge ve önemli bir denge. Bir konuyu çalışın, özellikle fen ve sosyal için bunu yapabilirsiniz. Bir konuyu çalışın o hafta. Diğer hafta o konunun tekrar testlerini çözün. Yerinizde olsam fizik, kimya, biyolojiden özellikle kolay konularsa böyle üçer tane alırdım. İşte biyolojinin kolay konuları ise, fiziğin zor konuları ise üçer tane alamazdım. Bir tane, iki tane aldığınız dönemler de olabilir ama kimyadan mesela üçer üçer, biyolojiden üçer üçer konular alın. Matematik ve Türkçeden de Türkçeden bol bol paragraf çözmeyi unutmayın. Her gün paragraf çözmek cidden insana çok şey katıyor. Özellikle belli bir netlere kadar. Belli bir netlerden sonra çok bir işe yaramıyor. Ama bu netlerde sizin çok fazla işinize yarar. Aynı şekilde problem de öyle. Matematik kısmındaysa size tavsiyem bir tane soru bankası alın ve onu kendinize bir süre koyun. Her gün işte şu kadar sayfa çözeceğim deyin. Bir ay içinde, bir buçuk ay içinde hızlıca bitirmeye çalışın. Sizin için esas olan şey süre Ve doğru sayısı olsun. Belli bir süre tutun. Her gün bir saat ben kitabı çözeceğim deyin. Bir saatinizi başlatın ve testi çözmeye başlayın aralıksız bir şekilde. Bu size inanılmaz bir kondisyon katar ve bir saat bittiğinde yanlışlarınızı kontrol edin. Yanlışların üstüne durun. Diğer gün yine aynısını yapın. Bir T Y T soru bankası bitirmek insana çok fazla şey katıyor. Son söyleyeceğim şey ise rahat olmanız. Bu netler eğer çalışırsanız hızlı bir şekilde yükselir. Yüksek netlerde bu çok böyle olmuyor ama bu netlerde çok hızlı bir şekilde yükseleceksiniz. Çalıştığınız emeğinizi direkt karşılık olarak alırsınız. Haftada bir deneme çözeceğiniz için diğer haftaki denemeyi böyle sabırsızlıkla bekleyin. O yaptığınız denemede yanlışları yapmayacağınızı düşünün. Kolay gelsin. Eğer elli ile altmış beş arasında net yapıyorsanız açıkçası size söyleyeceklerim yetmiş beşli netlere geçiş aşamasındasınız. Bu netlerle hızlıca aşacak netler. Yerinde olsam haftada bir deneme gayet yeterli olur. Hala konu eksikleriniz vardır. Özellikle böyle netinizin düşük geldiği bölümlerde branşlarınızı çözmeye kesinlikle önem verin. Bu T Y T sosyalse T Y T fense şöyle düşünün. Matematikten diyelim yirmi net yapıyorsunuz. Deneme bittiğinde şunu düşünün. Ben bu matematiği otuz yapsaydım netim kaç olurdu? Nasıl bir düzeyde olurdu? Bunun için uğraşın. Bir de burada önemli olan şey şu. Sizin bu netleri yapıyor olmanızın iki sebebi olabilir. Birincisi, deneme bittiğinde denemeyi kontrol ettiğinizde çoğu soruyu çözüyorsunuzdur. Bu yüzden süre, yani aslında bu netlerin adamı değilsinizdir ama süreniz yetmiyordur. İkincisi ise konularınız eksiktir. İkincisinin çözümü basit. Konu çalışın en başta bahsettiğim gibi. Hızlıca konuları eritin, branş denemeleriyle yedirin, soru bankasıyla halledin her şeyi. Ondan sonra netiniz yükselsin. Eğer süreniz yetmiyorsa bunu şöyle aşabilirsiniz. Çözdüğünüz her soruda, bir soruda olsa, beş soruda olsa, herhangi bir test olsa, sosyal testi de olsa, fizik testi de olsa, çok zor testten çok kolay teste kadar en başında bir süre belirleyin. Bu testi çözmek için bu testi ben kaç dakikada çözmeliyim diye düşünün ve o süreyi başlatın. O süreden sonra kendinize bir saniye bile vermeyin. Bu soru, süre kültürünü kendinize oturttuğunuzda emin olun bu T Y T'yi çok iyi bir şekilde etkileyecek. Her testi çözerken bu sadece paragraf problemi için değil. Matematikten herhangi bir soru bankası çözüyor olabilirsiniz. Geometriden herhangi beş tane test çözüyor olabilirsiniz. Ya da karşınıza çıkan böyle on soruluk bir tekrar testini çözeceksinizdir. Ben bu testi kaç dakikada bitirmeliyim diye düşünün. Ondan sonra sayaçtan bunu kurun ve sayaç ötüğünde kalemi bırakın. Diğer soruları yapamadığınız için eğer sorunuz kalırsa o soruları yapamadığınız için üzülün. Bu üzüntü sizi diğer testinize kamçılayacaktır, emin olun. Bu inanılmaz işe yarayan bir taktik. Bu netler de böyle çok zor aşılacak netler falan değil. Çalıştığınız zaman ya da işte bu taktikleri uyguladığınız zaman hızlı bir şekilde aşacaksınız bu netleri. Gelelim altmış beş yetmiş beş bandına. Bu netler işlerin biraz daha tamamlandığı netler. Böyle özellikle yetmişin üstündeki netler biraz daha böyle tamam artık konuların çoğu bitti. Konuları hallettim ama pratik eksiğim var ya da sürem yetmiyor. Ya işte bir on beş dakikam daha olsa seksen üstünü göreceğim diyeceğiniz netler genelde. Süre arttırmak için ya eğer çok fazla konu, özellikle T Y T konularınız böyle bitmeye yakınsa yerinizde olsam haftada iki deneme çözerdim. Bu çok hani duyduğum şey değil. Genelde bu netlerde haftada bir deneme çözülmesi önerilir. Ama eğer cidden bu netlerin üstüne çıkamama netleriniz süre ise, yani denemeyi kontrol ettiğinizde tekrar sorulara döndüğünüzde soruların çoğunu yapabiliyorsanız, soruların yapabildiğiniz kadarını yaptığınızda süre baskısı olmadan Böyle seksen beşleri falan görüyorsanız tamam, demek ki bunları yapamadığınız sebebi kondisyonunuz olması birincisi, ikincisi de süreniz yetmemesi. Bunların ikisini de branş denemesiyle çözebilirsiniz. Bol deneme atarak çözebilirsiniz. Haftada iki deneme çözmekten bence kaçınmayın. Branş denemelerinde ben bunu Bekir Avşar'dan duymuştum ve benim çok işime yaramıştı. Özellikle matematik ve Türkçeyi akşamları çözün. Bu başta kulağa saçma geliyor. Hani sabah çözseniz netiniz daha iyi gelecek ve daha iyi hissedeceksiniz, eminim bundan. Ama akşam çözmek size uzun vadede daha çok şey katıyor çünkü kondisyonunuz artıyor. Şöyle düşünün, sınavdasınız. Matematikte beş tane sorunuz kaldı. Sizin on beş soruyu çözmeniz lazım ve son on dakikanız var. Deli gibi yorulmuşsunuz. Sinir stres zaten binmiş. Öncesinde yapamadığınız sorular falan da var. Kafanız allak bullak ama karşınızda beş tane soru kalmış, onları çözmeniz lazım. Sabah çözdüğünüz branş denemeleri size bu simülasyonu yaratmıyor. Ama akşam çözdüğünüz, böyle yorgunken çözdüğünüz branş denemeleri tam olarak bunu yaşatıyor. Siz yorgunken te- kendinizi test çözmek zorunda bırakıyorsunuz ve kondisyonunuz inanılmaz bir şekilde artıyor. Ki bahsettiğim senaryo benim başıma geldi. Matematikten böyle on dakika mı? on beş, on beş dakika mı? İşte on dakika falan kalmıştı. Benim beş tane boşum vardı. Ki bu benim için felaket senaryosuydu. Çünkü ben matematiği fulllemeye girmiştim. Eğer akşam denemelerini çözmemiş olsaydım hiç zaman, hep sabahları böyle netim yüksek geldiği dönemlerde çözmüş olsaydım ben eminim o soruların hiçbirini yapamazdım. Ama o soruların üçünü yapmıştım. Dediğim gibi bunu yapmamı sebep, bunu yapmamı sağlayan şey de Bekir Avşar'ın bunu söylemesiydi. Akşamları deneme çözmek insanın kondisyonunu inanılmaz arttırıyor. Hem Türkçe hem matematik adına. Gelelim yetmiş beş seksen beş netlere, işlerin biraz daha güzelleştiği netlere. Bu netler çok kritik netler. Emin olun iki ay boyunca bu netler debelenebilirsiniz. Ama eğer mantıklı olursanız, verimli bir şekilde zekice çalışırsanız bu netleri hızlı bir şekilde aşarsınız. Çok hızlı değil tabii ki ama illaki aşarsınız. Bu netlerse şöyle açılır. Özellikle böyle baş, başta bahsetmiştim yani dinlemediyseniz başa gidip onu dinleyin. Hangi testte netiniz az geliyorsa iki günde bir. Her gün o branş denemesini çözün. Ki hatta bunu daha da böyle birimleştirebilirsiniz. Diyelim fende netiniz düşük geliyor ve fende fizikte düşük geliyor. Her gün iki tane, üç tane fizik denemesi çözün. Emin olun bu sizi inanılmaz bir şekilde fırlatır. Her denemeden sonra da şunu düşünün. Diyelim genel deneme çözdünüz. seksen üç netiniz geldi. Fiziktense mesela iki yanlışınız var. Deseniz ki sadece şu fizikten iki yanlış yapmasaydım netim iki buçuk daha artacaktı. Ya da mesela Türkçe'de dil bilgisinde ya şu dil bilgisi eksiğim olmasaydı dil bilgisini fulleseydim netim şu kadar olacak diye bunu hayal edin. Diğer denemeye kadar bunun motivasyonuyla ders çalışın. Eksiğinizi birimleştirin, netleştirin, denemelerinizi çok iyi bir şekilde analiz edin. Ondan sonra eksiklerinize odaklanın. Bu netlerinizi inanılmaz uçurur. Daha düşük netlerde bunu tam olarak söyleyemiyorum. Çünkü insanın eksiği çok fazla oluyor. Ama sizin eksiğiniz daha az, daha böyle net eksikler. Bu yüzden böyle net eksiklerinize odaklanın. Özellikle deneme analizi yaparken çok uzun zaman harcayın. Bundan kaçınmayın. Alın elinize boş bir A dört ve başlığına şunu yazın. Ben bu denemeyi nasıl olsaydı fullerdim. Mesela bundan önce fizikte optik çalışmış olsaydım bu denemedeki soruyu yapardım. Paragrafı daha sık çözseydim bu denemedeki Türkçeyi tam çıkarırdım. Matematikte işte daha hızlı olsaydım bu denemeyi fullerdim. Böyle düşünün. Bu analizi yapın. Yerinizde olsam haftada iki deneme çözerdim. üçe çıkmazdım. Onun yerine A Y T'ye yüklenirdim. A Y T'den konularınızı bitirdikten sonra zaten haftada çok kez deneme çözebileceksiniz. Eminim sizin konu yetiştirmek, konu eleme gibi derdiniz asla olmayacak. O yüzden şu an haftada iki denemeyle yetinin ve her deneme girmeden önce ben bu denemeyi fullleyebilirim. Bu denemede nasıl yüzüstü yapabilirim diye düşünün. Gelelim doksan üstündeki netlere. Öncelikle tebrik ederim. elli dörtte doksan üstü yapmak her baba yiğidin harcı değil.
Ben de yapıyordum. Ama doksan üstündeki netlerin takılabileceği şöyle bir kötülük var. Sizi doksanlarda tutabilecek, hiç zaman yüzü gösteremeyecek ya da artık yüz beş yapıyorsanız size asla yüz onu göstermeyecek bir durum var. O da rehavet. Asla rehavete kapılmayın. Siz doksan beş yapıyorsanız, siz doksan iki yapıyorsanız neden doksan beş yapmadınız? Siz doksan beş yapıyorsanız niye doksan dokuz yapmadınız? Niye yüz yapmadınız? yüz beş yapıyorsanız niye yüz on yapmadınız? Her zaman bunları kovalayın. Yaptığınız netler iyi olabilir ama asla yeterli netler değil. Bu yüzden sizin böyle eksiğinizi büyüteçle aramanız lazım. Haftada üç tane deneme çöz-, çözmenizi ben tavsiye ederim. Haftada üç tane deneme çözersiniz. Ondan sonra o denemeleri böyle alıp önünüze bir gün pazar gününüzü kapatın ve sadece o haftaki denemelerle uğraşın. O haftadaki denemelerde yanlışlarınız nelere benziyor? Hangileri böyle örtüşüyor? Hangi soru eklerini yanlış yapıyorsunuz? Mesela dikkat hatası yapıyorsanız bu vahim bir durum. Dikkat hatası deyip geçmeyin. Dikkat hataları çok çok kollara ayrılıyor. Bir dikkat hatasını ne yaptığınızı iyi belirleyin. Boş bir A dördü yazın. İşte atıyorum üç D'nin ikinci denemesini çözdüm. Şu neti yaptım ve eğer ben şunu şunu yapsaydım bu denemeyi fullleyebilirdim. Soru ekini yanlış okudum. Bu yüzden bir tane bir nokta yirmi beş net kaybettim. İkinci deneme için aynısını yapın ve böyle ortak noktalara bakın. Ortak noktanız neredeyse bunun üstüne odaklanın. Diyelim paragrafta kesin olarak çıkarılabilir sorusunu yanlış yaptınız üç denemede. O zaman bir tane paragraf kitabının konu konu oluyor ya böyle paragraflar. O tarz bir kitap bulun ve kesin olarak çıkarılabilir testlerini çözün. Diyelim T Y T kimyayı fullleyemiyorsunuz. T Y T kimya denemesi alın ve böyle bir haftada bitireceğim, iki haftada bitireceğim diye kendinize böyle bir challenge yapın. Matematik denemeniz yerinizde olsam Türkçe matematik içinse bir gün Türkçe bir gün matematik branş denemesi atardım. Bu sizi çok çok geliştirir. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video sizin için verimli olmuştur. Verimli olduysa beğenmeyi ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.